Anne, ne bu halin? Yemekte de konuşmadın benimle. Bu suratının hali ne?
Kızım, bilmiyor musun? Hayriye teyzen sana üç koca adayı bulmadı mı bu hafta? Neden birisini kabul etmiyorsun?
Anne anlattırma bana lütfen ya.
Anlat kızım, anlat da bilelim.
Tamam dinle. He, çocuk da fena değilmiş ya. Evlenirim herhalde ben bununla. Merhaba.
Merhaba.
Ee, şey... E, otobüs durağı ne tarafta acaba onu soracaktım da.
Otobüs durağı şu arka sokakta kalkıyor hanımefendi. yüz metre ileride.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler.
Neyse kızım, kötü düşünmeyelim. İkinci adaya ne oldu?
Ya anne istiyor musun hala anlatmamı?
Anlat kızım. Kör topal değil ya.
Tam da öyle.
Anlamadım.
Buyurun.
Yağmur Hanım.
Ee, siz şöyle oturun.
Öyle mi?
Aha, evet.
Teşekkür ederim.
Ee, şey, Yağmur Hanım gelecek birazdan.
Tamam.
Tamam, ben size bir çay getireyim.
Teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim.
Yağmur Hanım gelirse seslenin.
Tamam.
Tamam.
Tamam kızım, içimizi karartmayalım. Üçüncü adaya ne oldu?
Üf anne ya.
Kızım, bu zamanda bir kadına sadık kalacak erkek zor bulunur.
Kadınları desek daha doğru olur.
Anlamadım.
Bak Yağmur, eğer benimle evleneceksen üçüncü eşim olacaksın. Bulaşıkta üç günde bir gel. Bu senin için bir avantaj. Ha bu arada doğurganlık nasıl sende Yağmur?
Nasıl yani doğurgan?
Yani mesela Ayşegül şu an altıncıya hamile.
Yedi aşkım.
Yediymiş. Ha bu arada ben de içeriye girer çıkarım var ha. İçeri dediysem salona değil. Cezaevi. Hırsızlık, kapkaç, kaçakçılık. Ben cezaevindeyken bana iç çamaşırı, sigara falan getireceksin yani. Ben böyle sadakat isterim. Çok sadıklardır kendim.